Üç, iki, bir. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Saklanamadın değil mi? Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Biz bugün ne yapıyoruz? Güzel bir vlog başlatıyoruz ama Tubi'nin şu anda haberi yok ve biz onlara Emir'le birlikte sürpriz yapmaya gidiyoruz.
Anne, anne, mama hanıma gitti ya.
Efe şu an okulda ama sen bugün gitmiyorsun o yüzden.
Ben teyzeme ses kayıbı açtım bir tane.
Hı.
Teyze oradan takla atan adam arabayı alır mı dedi.
Orada bir takla atan araba mı var?
Evet.
Akıllı durursan belki olabilir. Ne dersin?
Olur.
O zaman ne yapıyoruz? Başlıyoruz.
Olur.
Hadi gel giyin bakalım hemen ayakkabılarını.
Ayakkabılarım orada.
Evet al oradan. Giyin bakalım. Aferin. Bunu da giy. Buradan da annem.
Dur.
Heh, önünü kapatabilirsin. Tamam. Heh, poşeti de burada da yedeklerin var terleme diye.
Evet.
Sence şaşıracaklar mı?
Evet.
Bence de çok şaşıracaklar.
Teşekkür Ceylanlar dedi mi? Sen şu an arabadan mı?
Hayır, biz arabaya binip gideceğiz şimdi. Taksiye binip gideceğiz. Teyzenler evde. Teyzenlere gidiyoruz ve onların haberi yok. Şaşıracaklar kesin.
Marmara Forum'a
Önce anneannelere gideceğiz. Anneannelerden çıkacağız. Marmara Forum'a da gideriz.
ve takla atan oyuncağı istemiştim. Ses kaydı yaptım ona.
Tamam peki bakarız. Umarım en kısa sürede taksiyi buluruz. Taksiyi bulamazsak yandık. Biliyorsun değil mi?
Evet.
Hadi gel bakalım, poğaçaları da aldık. Koşmamız lazım Emir, onlar yoksa yola çıkacak. Koş koş koş. Sonunda bulduk değil mi araba? <laughs> Emir, bir şey diyeceğim. Geç kalmamalıyız biliyorsun değil mi?
Evet.
Ha? Çünkü abinin bugün dersi var. O yüzden parka gidelim demek yok, anlaştık mı?
Evet.
Söz mü?
Evet.
Tamam. Dur, dur bakalım. Hadi gel bakalım.
Neden taksi bekliyor orada?
Ha?
Neden taksi bekliyor orada?
Bilmiyorum ki, abi bakıyordur, gider birazdan.
Ha gidiyor. Gidiyor. Gidiyor.
Şimdi Emir zile basacağız, dur. Emir'deki poğaçacı.
Şaka yaptım. Poğaçadı.
Poğaçacı da poğaçacı.
Poğaçadı. E hayır olmadı.
Niye açmadı?
Emir in aşağı. Emir de ki Emir poğaçacı de poğaçacı.
Bahçede.
<laughs> Hadi gel yürü. Teyze anladı, anneanne anlamadı. Bağırıyor yukarıdan bize. Hadi çık yürü çık bakalım. Emir. Bak herkes yedi, sen hala yemedin. Gelir misin artık?
Anne ama çok sıkıcı.
Tamam gel hadi birazcık daha. Bak anneanne sana ne güzel bardak getirmiş bak.
Ama kahve işi.
Bu kahve değil oğlum, çay, hem de çok ılıdı.
Ama çay.
Tamam gel tek poğaçanı bitir yeter. Hadi. Hadi anneciğim gel.
Son bir lokma alayım yeter. Lokma alayım yeter.
Son bir lokma olmaz Emir'cim, bu bitecek. Anla.
Açtık mı? Hadi. Düzgün minicik ısırdın. Kocaman istiyorum. Emir buraya. O zaman A V M yok. Ya böyle getirirler adamı. Yemek yemezsen güçlenemezsin. Bak tek poğaça yiyorsun zaten. Allah, bu da birazcık fazla mı büyük oldu Emir? Isır. Tamam. Güzelce bitireceğiz, anlaştık mı?
Emir hadi gel.
Onlar indiler.
Ne zaman?
Şimdi indiler.
İçerideydi anne.
Hayır hayır indiler indiler, fark etmedi.
Emir. Aa dur ben gidiyorum o zaman. Anne Emir'in şu eşyası var, kıyafetleri, onları da al tamam. İneyim hemen. Neredeler?
Arabayı almaya gittiler.
Araba nerede ki?
Bilmiyorum ki nerede park etmiş.
Allah Allah. E yoklar.
Nereye park ettiğini bilmiyorum ki arabayı.
Vallahi yoklar.
Hah geldiler sonunda. Emir Bey beni bırakıp nereye gittiniz acaba?
Bunları arkaya mı koyalım?
Yanına mı geleyim?
Ara, araba çok şey yapmış ya. Orada ta- şey var. İnşaat var.
Ne bu böyle?
Mahvolmuş araba. Sen yan tarafı görsen.
Hadi hadi arabamı temizletmedim desene bize.
Arabanın yan tarafında böyle kum dolu.
Aa görmedim.
Ha, ayağımla ittim ettim ama şey olmadı yani.
Ciddi misin ya?
Vallahi berbat olmuş araba.
Tüh.
Niye uçmuyor Emir?
Baksana şuraya ya. Abi kumlardan ne olmuş?
Böcek var burada, böcek.
Böcek mi?
Evet Allah.
İnşaat mı vardı bir yerde?
Ha?
Evet. Ya, o zaman bundan sonra inşaatçı yerlere koyma.
Yine arkadaşımız.
Öyle değil.
<laughs>
Hatta biz bariyeri çektik. Tekrar arabayı çektik, tekrar bariyeri koyduk.
Herkes camları kapatsın.
Alayım ateşi hemen. E, iyi tamam peki ya.
Benimki kapalıydı.
Güveniyorsan eyvallah. <laughs> Tamam.
Arkadaşlar bir pazarda yapalım dedik. Her şeyi yap deniyoruz bugün. Baksana çok güzel şeyler var.
Anne kartları var. Ben bunu eve götürüp e, çok merak ediyorum.
Anime kartı mı? Anneciğim ama biz anime kartı aldık. Değil mi? O zaman ama şey almayacağız, anlaşalım.
Ne alıyorsun Emir?
Ee, ters dönen takla atan araba almayız. Ha, karar verirsen alalım. Ne dersin? Hem onu istiyor hem onu istiyor abla. Hem onu istiyor hem onu istiyor diyorum.
Nasıl yani? Emir, bizi mi kandırıyorsun sen acaba? Ha? Bu ne? Ama onu bak, onu kullanamazsın. Ben sana söyleyeyim, takla atan araba daha güzel bence.
Hadi gidip takla atan arabanı alalım anneciğim.
Değil mi?
Tamam mı?
Tamam mı?
Tamam ama bunu bırakıyoruz ondan sonra. Bak bu da var.
Bakalım.
Heh.
Onlar ne ki? Ay kendim
<laughs> Boya. Tokalara bak.
Bunları yüz liraya ben aldım. Fazla başka da daha ucuz buldum, o yüzden yüz lira söylüyorum.
Öyle mi?
Vallahi yüz lira ben kendim aldım. Başka bir daha uygun buldum, yüz lira söylüyorum.
Tamam, teşekkür ederim. Tamam. Ama anne yok diyor, ben bir şey yapamam.
Hayır Emir. Aa ne güzelmiş.
Ne ki, neydi benim borcum?
Ne kadar acaba?
seksen.
Bunu da Efe'ye alalım mı?
Şöyle.
Ha, alalım tabii.
Beğenir.
Şöyle.
Ha?
Yanında.
Öyle değil miydi? Hani bir tane vardı ya, Freddy bir şey.
Ha yok benziyor da değil.
Şunu da vereyim abi sana.
Tamam.
dört yüz seksen.
<laughs>
Hadi gel. Ay, binelim artık A V M'ye. Nasıl geçeceksin oradan? Alttan alttan eğil. Heh, iyi bari geçtin. Buyurunuz efendim.
Var.
Buyur. Ne oldu?
Ne var?
Bir şey olmaz, bin sen.
Ben giderim.
Heh. Tamam, dikkat et buna. Bu iyi. Buna dikkat et. Bu bizim teyzenlerin eşyası. A V M'ye gidiyoruz.
Gel.
Kaçacak mı dersin? Kaç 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 kaç.
Kaç kaç.
Yani vallahi unuttum, kaçıyordum neredeyse.
Kaçmadı ne?
Unuttum yani. Saklanmayı unuttum yani.
Öf be, gene tutturamadık ya. Bu sefer de olmadı.
Düşünsene güvenle koştum. Gel.
<laughs> Ne anne?
Bir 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 olmadı.
Evet.
Niye böyle diyorsun ya? İnan bunun yüzünden.
Tubi hiçbir zaman park edemeyecek. Çek.
İnan bunun yüzünden. Gerçekten fark etmediğimi düşünüyor insanlar ve şey yazan çocuklar var. Abla Tuğ fark edemiyor, çeksene bana.
<laughs> Abla gel kapımı aç. Annem açıyor anne. Niye açtın ya? Ablama açtıracaktım kapımı, ne güzel. <laughs> Gel annem gel. Ne yapıyorsun oğlum orada? Ha? İn aşağıya. Hadi yürü.
Ne yapıyorsun be? <laughs> Geri geliyor.
Bak burayı anneannen için özel açtırdım. Anneannenin A V M sevmeyince böyle doğal ürünler getirttirdim anneannene. Anne, ne oldu? Sen bugün A V M'yi sevdin sanki.
Anne.
Efendim anne. Anneciğim bugün park yok, anlaştık, tamam mı?
Ama hayır oyuncakta değil.
Tamam, oyuncakçıya söz. Emir. Bak yarım kilo alalım. Ne alıyoruz biliyor musun? Antep fıstık ezmesi alıyoruz. Ne yapacağız onunla?
Gene mi şey yapacaksınız?
Ha?
Gene mi?
Evet bak burada da hiç görmediğim bir Dubai çikolatası gördüm ama ilginç, bilmiyorum tadını. Emir önce yemek yemeye gidelim diyor. Ha?
Tamam gidelim. Peki kralım, buyurunuz, arkanızdan geliyorum köleniz
Hadi.
O zaman ben koşuyorum.
olarak.
Ben koşuyorum.
Koş.
Hayır, ben koşuyorum.
Ne anne?
Anneannenin elini tutsam da koşacağız. Hadi. Bop.
Şimdi dön böyle bir bay bay yap bana.
Bay bay.
Bay bay. <laughs>
Aa yolda.
Hemen kalk. <laughs> Hemen kalk, yorulduk. <laughs>
Koş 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 koş.
Ne yiyeceksiniz Emir Bey?
Patates nugget.
Ne kadar şaşırdım, patates nugget yiyeceğim.
Hiç hayatında patates nugget yememişti.
Locaya oturduk, kapattık burayı. <laughs> Şimdi ne yiyorsunuz?
Ben patates nugget.
Sırayla sipariş verin. Patates nugget. Anne.
Tamam, o işte o grubundan.
Hamburger.
Ha.
Popeyes.
Tamamdır, ben halletmeye gidiyorum.
Son geldiğimizde teyzem geliyor.
Ha?
Teyzem geliyor.
Hani?
Şimdi beni...
Neredesin? Seni arıyoruz.
Bekliyorum.
Anne.
Niye beni neredesiniz?
Ee, gelmedin hala.
Ha?
Gelmedin hala.
Ha? Biz şimdi burada Muhammed Ağa ile karşılaştık. Abisi Mustafa bizi seyrediyormuş he. Evet. Abiye selam gönderelim mi?
Bay bay yap abiye.
Selam.
Bay bay.
Bay bay.
Anne ne yaptı?
Hadi gel hadi, çok acıktık ya hadi. Yemekler bittiyse kalkabilir miyiz?
Kalkabiliriz efendim.
Haydi gidelim yoksa Efe'ye yetişemeyeceğiz.
Hadi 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 hızlan.
Ne yapıyorsun? Hadi gel.
<laughs>
Eve gelin, e, senle o renkleri bulma oynayalım mı?
Ama sizi ben eve bırakacağım, sonra ben göndereceğim zaten.
Ne anlatıyor gene, ne anlatıyor?
<laughs> Oyun oynayalım mı diyor. <laughs>
Emir hayır oğlum, eve gidiyoruz artık.
Anne hayır, Efe.
Ya.
Şimdi aldıklarımızı unutup gidiyormuşuz.
Aman aman.
Emir ne dersin?
Evet.
Şu tepsisini bırakalım mı?
Hayır.
Sonra Efe ile Dubai çikolatası yapamazsınız ama.
Hayır. <laughs> Hayır. <laughs> Hadi onlara diyorsunuz ya.
Anne? Evet, Efe'yi alma.
Sen de gelirsin.
Gidiyoruz. Oh, hadi aç bakalım kapıyı. Süpürgemizi de aldık. <laughs> Allah'tan Efe gelmeden yetiştik Emir, ne dersin?
Evet.
Neredeyse geç kalıyorduk ama. Yürü hadi bücür. Tam bir cadı oldun. Buyurunuz efendim. Artık girebiliriz eve. Hadi gel bakalım anneciğim. Emir ne yapıyorsun?
Bir şey. Baksana ne yaptım.
Aa, boyama mı yaptın?
Baksana ne yaptım.
E, çok güzel olmuş. Aferin sana.
Sen de boyayalım mı?
Birazdan Efe gelecek. Bir Efe gelsin, ondan sonra oyun da oynarız. Boyama da yaparız, olur mu?
Ben son şeyimi yapayım ve Efe gel. Efe'nin öğretmeni gelince oynarız.
Tamam. Şimdi bunu mu yapacaksın?
Evet son bu.
Tamam, bitince beni çağır, sürpriz olsun. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam anneciğim. Koş koş, Efe geldi. Bakalım Efe mi? Bakalım. Efe Bey. Buyurunuz Ekselans. Ne oldu?
E iyi oğlum.
Anne ama sınıf ortalaması otuzlarda kırklardaydı. Efe.
E tam niye elli aldım diye üzülerek söylüyorsun?
on alan vardı. Bir tane on alan vardı.
E tamam bak gene iyi ortalardasın yani.
Kötü.
Nesi kötü?
Kötü ya. Anne yanımdaki arkadaş doksan aldı.
Hı. <laughs> Hani
Bak arkadaşım dedi ki bu yanımdaki kişi şey ismini söylemiyorum. Aslında inek.
öyle deme, ayıp. Emir gel, nereye gidiyorsun, gel.
Arkadaşım dedi ki bu doksan almadıysa benim adım benim adım Mete değil dedi.
Emir gel. Anneciğim hadi gel, hadi gel. Ev soğuyor bak, ayakkabımı çiğnedi, aman Allah'ım. Gel buraya. Gir bakalım.
O çocuğu şey yap. Gel Emir bir Emir gel. Bize de öğret. Bize de öğret. <laughs> Ama anne Türkçe'de dinleme sınavı yüz.
<laughs>
Kesinlikle yüz alacağım.
Vallahi.
Kesinlikle.
E hadi bakalım, hayırlısı.
Evet. Kim kazandı?
Ben anne bak bir tane buradan böyle attım.
Buyurunuz efendim.
Bir tane buradan buraya geldi top, havadan vurdum, gol oldu.
Maçın hepsini izleyeceğim.
Golleri izleyecek mi?
Aa,
Ya anne başka bir sürpriz var o zaman.
bozuk.
Anne o kadar bak ter akıyor. A alın teri bu. Güzel bir şey var, hadi anne hadi.
Tamam o zaman akşama kumru yapayım. Ne dersin? Bu sanki iyi fikir. Ay Efe. Emir üzülme çok da oğlum, bozuk. Ve bozulmuş.
Ay!
Nasıl bozulmuş verdiler böyle ya?
Çok kötü.
Atıyorum ben bunu. Üzülme, <laughs> zaten bir şey fark etmedi. Kumrudan sen de yiyeceksin. Bu da baksana bozuk çıktı. Dert edecek bir şey yok. Kaleleri toplayın Efe.
Tamam.
Ödeve geçiyorsun, tamam. Emir sen de boyama yapabilirsin anneciğim.
Anne aslında sen de oynayabilirsin bulmaca rengini.
Ama şu an oynayamayız çünkü ben abiye ders çalıştıracağım. Anlaştık mı? Küstü gene.
Arkadaşlar.
Kalem kutu, defter, kitap. Hadi gel artık. Ödeve geç kalacaksın, akşam maçı izleyemezsin.
Bunda.
Baban o zaman hiç izin vermeyecek.
Ama anne babam Manchester United maçı izlemedi.
Bakalım bu yanlış, bu yanlış, bu yanlış. Bir sayfada üç yanlış.
Hadi evet. Ya anne.
Bu sınavdan elli aldın. Sıkıntı yok.
Evet.
Öbür tarafta var. Bu doğru, bu doğru, bu doğru, bu doğru. Bunlar yanlış. Yanlışlarına bakacağız şimdi. Şimdi bak sen burada şey demişsin. Mesela
Sen olabilirmişim ya.
Bir anlatayım mı? Ha? Bak şimdi burada santimler vermiş. Mesela A B'ye bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bak ondan şuraya in. sekizdeydik. dokuz, on. dokuz yazmışlar ama burası on santim. Bu değil. Senin yaptığına bakalım. G H'nin uzunluğu sekiz santim diyor.
Arkadaşlar bu arada şey notum düşük değil sınıfa göre.
En yüksek doksanmış.
Evet.
on alan da varmış. yirmi, otuz, kırk da varmış. Efe elli almış ama ama tabii daha yüksek de olabilir.
Çoğunluk otuz ve kırk zaten.
Çünkü bu basit bir soru. Mesela senin cevabına bakalım. G H'ye demişsin ki sekiz. G H'ye başlıyorum. Buradayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi santim. sekiz değil. Ama sanırım bir taktik hatası yapmışsın sen orada, ha?
Herhalde.
Ama şu anda bu soruyu çözebilirsin değil mi?
Hı hı.
O zaman sorun yok. Biz şuna, şuna bakalım bir. Diyor ki aşağıda kareli kağıtta K doğrusu üzerinde, şu doğru üzerinde A B C D, A B C noktaları ve doğrunun dışındaki bazı noktalar verilmiştir. Doğrunun dışında şu nokta var, şu var, şu var, şu var.
Şu var şu var.
A B C noktaları ile bu doğrunun dışındaki bazı noktalar birleştirilerek doğru parçaları elde ediliyor. Buna göre doğru parçalarından kaç tanesi Kaç tanesi K doğrusunadır kesin bu değil mi?
Hı?
K doğrusuna diktir.
Noktası. K, evet K, K doğru evet.
Bak şimdi. Değil mi? K gel bakalım.
Hoca yazmıştı tahtaya.
Bak şimdi bu direkt dik iniyor. bir. Bu iniyor. Bak şurada birleşir. iki. Bu iniyor. üç. Bu iniyor. dört. Cevap iki. Ben de bilemedim. <laughs> Niye böyle oldu ya? Çünkü neden biliyor musun? Bu doğruyla bu doğru aynı.
Bir dakika, video çözüm diyor.
Bu doğruyla bu doğru aynı. Yok yok.
Evet, versene ama.
Anladın mı?
Doğrusu K doğrusundan kaç tanesi doğrusuna diktir? Bir dakika, düz çizgiyi.
O dikinmiyor. O da dikinmiyor. Hayır oğlum öyle değil. Uydurma. Cevap biliyorsun diye iki dedi.
Buldum buldum. Anne anlamayınca videoyu kapatıyor, anlayınca da açıyor.
E ne yapayım oğlum? Anlayana kadar bekliyorum. Bak şimdi Efe. Buradan indik. Tamam mı? Bundan da indik, aynı doğru oldu değil mi? Buradan yukarı çıktık. Bir dik doğru elde ettik. Buradan geri gittik. Buradan geçtik. İkinci dik doğruyu elde ettik.
<laughs> Anne emin misin?
Cevap iki. Evet doğru.
Ben hiç emin değilim.
Öyle öyle. En azından ben öyle olduğunu düşünüyorum. Üzgünüm.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Aa, sen başlıyorsun. Efe'ye de bakalım ne yapıyor. Vay be, cefakar çocuk. Kitap okuyor. Bitmiyordu dersleri, ödevleri.
Maç var, maçı izleyeceğim.
<laughs> Ha?
Maç var bir kırk dakika falan.
İyi bakalım, bitti mi? Ne kadar kaldı?
Şu an yüz, yüz otuz yedide bitiyor, seksen altıdayım.
Nasıl gidiyor?
İyi.
Ha?
İyi.
Neler yaptı Piri Reis?
Ee, hani dünya haritasını bitirdi. Nasuh'la beraber çay kahve içme falan gitti.
Vay.
Nasuh, Nasuh'un karısı hamile kaldı. Ee, bu da o yazıyor.
Aa.
Sonra, sonra diyor ki e, bir dakika ne diyor, bir dakika daha okumadım orayı.
Şey be- bebeğin ismini kulağına şey okuyacak sanırım. Piri Reis.
Aa, adı ne?
Adı daha belli değil.
E, hadi bakalım devam et. Aa, çizmişsin bazı yerleri.
Hı.
Onlar ne?
Babası şey
Önemli yerler mi?
e, sarıkçı babası şey Nasuh'un babası sarıkçı bu arada. Ve öşür ne demek onu bilmiyorum.
Ha, Sarıkçıbaşı.
Sarıkçıbaşı evet.
Sarayın sarıkçıbaşısı.
Ama Urfa'ya gidip Ur
<gasps> Efe bak, bir açtığın sayfaya bak, geldiğim yere bak. Ya Rabbim, Urfa beni her yerde buluyor ya.
Ne alaka ya?
<laughs> Canım memleketim al. Urfalılara selam olsun Efe. Buradan.
Yüzde yüzde be yüzde bugün.
Buradan hepsinden sarı yeşil bayrak istiyorum ya.
Sarı yeşil ne alaka?
Sarı yeşil renk.
Sarı. Anne benim Fenerbahçe formam.
Bir dakika. Sarı yeşil ne alaka mı? Sarı yeşil ne alaka mı?
Evet ne alaka?
Sarı yeşil neyin rengi Efe?
Sarı yeşil. Neyin rengi? Fenerbahçe'nin şu amblemindeki çiçekle şu sarı yerin rengi.
Tüh Allah seni. Nasıl biliyorsa öyle etsin.
Anne Fenerbahçe Fenerbahçe formamı çıkarır mısın?
Bekle getireyim. Galatasaray forması yok ki.
Galatasaray formamı var ya, ya almıştınız.
Hayır. Dereren ten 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 tereren ten ten ten. <laughs> Oğlum sen seni bununla döverim, anladın mı?
Evet Şanlıurfa.
Bir daha sarı yeşil nedir demeyeceksin. Beni duydun mu?
Mesela sarı, sarı güneşin rengi, yeşil çimenlerin.
Bunu burada bırakacağım.
Anne onu ne, ne yapayım anne ben onu?
Bunu böyle buraya bir yere asacağım. Böyle bunu unutmayacaksın bunu, tamam mı? Heh. En önemli parçası bu, sakın.
Anne, anne tamam Fenerbahçe formam nerede?
Birazdan Fenerbahçe maçında bununla katılacaksın.
Anne ne alaka?
Ya totem yap, belki kazanırsınız.
Bak babam üstündekini gördü ki oğlum sen Manchester United mı tutuyorsun?
<laughs> Sen onu bunu boş ver, Şanlıurfa buradayken. Burada bir şöyle bir şöyle amblemi öptüğünü görelim ya.
Anne. Herkes trans... Anne. Anne transfer olurum.
İşte bu kadar. Aşk olsun.
Şaka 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 şaka.
Aşk olsun, yıktın beni. Bir daha sakın görmeyeyim, gerçekten üzülürüm ha. Maç bitti, eşyalar hazırlandı, uyku vakti geldi. Ve ne diyoruz gençler? <laughs> En sevdiği parmağa gitti. Efe. Efe şu an güldüğüne yüzde bir milyon eminim. Ağzında su varken gülme sakın, boğazına kaçar, kalk. Yatmaz ağzında su varken, yatılmaz.
Hmm. Hmm.
Sakın. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugünlük bizden bu kadar.
Bye.
Bitiriyoruz dostum, üzgünüm. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.